Ee, ilk başlığım aslında biraz e, melankolik bir başlık ol, olmuş olabilir. Neden ölüyoruz? Hepimiz eninde sonunda ölümü tadacağız. Ayette geçtiği gibi tüm faniler ölümü tadacaktır. Tüm fani nefesler ölümü tadacaktır. Hepimizin gideceği yer mezarlık. Tabii hepimiz inanan insanlarız. Hepimizin bir vakti süresi var. Bu vakti süremiz dolduğu zaman Cenab-ı Allah gelip bize ya kulum senin süren doldu, sen artık yanıma gel diye bizi çağırmıyor. Hepimize bir neden veriyor. Peki bu nedenlerin başında ki Gaziantep olarak da çok büyük şeyler atlattık. Covid pandemisi atlattık. Maalesef bu bölgede deprem atlattık. Böyle ee, hepimizin bildiği gibi bir tane kalbimiz var, bir tane hayatımız var. Kalbimize iyi bakmamız gerekiyor. Maalesef e, şu anda da bütün dünyada ve ülkemizde ve şehrimizde ölümlerin, erken ölümlerin en büyük nedenini kalp hastalıkları oluşturmakta. Basit bazı çözümler ile bu ölümleri öteleyebilmeye, sakatlıkları öteleyebilmeye imkanımız mevcut. Dolayısıyla da bugün, bugün de bu önemlerin altını çizmemiz gerekiyor. Veriyi e, söyleyebilme im- imkanım şu an için e, tam yok. Ama çalıştığımız merkezde ortalama olarak her gün yirmi hastaya kalp krizi nedeniyle müdahalede bulunmaktayız. Her gün yirmi hasta dersek eğer yedi bin tane hasta en azından bizim e, merkezimizde kalp, kalp krizi nedeniyle e, tedavi almakta yıllık olarak. Kalp krizini önlemek aslında bizim elimizde. Birincisi iyi beslenmemiz gerekiyor. İkincisi sigaradan uzakta durmamız gerekiyor. Üçüncüsü hareketli olmamız, sporumuza, yürüyüşümüze dikkat etmemiz gerekiyor. Kalp krizini daha yüksek yaşlı hastalarda e, hastalarda görürdük. Daha e, e, yaşlı bireylerde beklerdik ama maalesef e, gelişen teknolojinin getirmiş olduğu hareketsizlik nedeniyle artık daha e, düşük yaş gruplarında da görmekteyiz. Yani herhangi belli bir yaş grubunda e, daha sık gör, e, daha sık görülür şeklinde bir cümle kurmak yanlış olur. kırk yaşlarının altına bile düştük maalesef. Evet. En temel sebebi sigara kullanımının artması, bizim hareketsiz olmamız ve beslenmemize dikkat edemememiz. Şöyle, bunun üzerinde çok spekülasyonlar yapıldı, çok dedikodular çıktı. E, aşı değil ama Covid'in kendisinin kalp krizlerini artırdığını, kalp hastalıklarını artırdığını görmüş olduk. Aşının ise bunu koruduğunu son çalışmalarda görmüş olduk.
Oraya bakmana gerek yok. Ekrandan da bakabilirsin. Şöyle yap. Ekrandan bak. Bak şurada da.